Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Birkaç gün önce tanıtım videosunu çekmiş olduğum dedektör devresi geldi. Elime biraz geç ulaştı. Malum yurt dışından geliyor. Anakartı inceledim. Bazı devre elemanları diğer yaptığım devreye göre farklılıklar mevcut. Onun için videoyu baştan sona kadar izleyin. Ayrıntıları kaçırmayın. Bu arada kanalıma abone olmadıysanız hala abone olup bildirimleri açın. Bu gibi videoları paylaşınca haberdar olursunuz. Kısaca anakartı tanıtıp videoya geçelim. Devre şeması maalesef şu an yok elimde. Çizmeye pek bir zamanım olmadı ama çizebilirim derseniz, çizen varsa çizip bana da yollarsa ben de videonun içerisinde paylaşırım. O da olmadı. Bir fırsatım olursa çizip ben gene sizlerle paylaşacağım. En kötü ihtimalle elimde anakart yeterince var. Entegre de istedim bu arada. Entegre de elimde mevcut. Açıklamalar kısmına e-mail adresimi bırakacağım. Oradan bana direkt ulaşabilirsiniz. Lütfen yorum yaparken sevgi ve saygı çerçevesi içerisinde yorum atarsanız sevinirim. Ben de sizin gibi insanım nihayetinde. İllaki hatalarımız olacaktır. Önemli olan hayattan ders çıkarabilmektir. Bu videoları sonuçta sizler için paylaşıyorum. Herkes faydalansın diye. Hayırlısı diyelim. Devre kartında birkaç değişiklik olmuş demiştik. Ekstra 1N5819 diyot kullanmıştık. Artı hattına bağlanan. Elinizde 1N5819 diyot yoksa 1N4007 de kullanabilirsiniz. Sıkıntı yok. Transistör olarak da BC547 yok bu devrede. Onun yerini BC557 almış durumda. BC557'nin yerini de S8050 almış durumda. Bunun haricinde geri kalan her şey aynı. Videoda ayrıntılı gelecektir. Devre elemanlarında her detayı ayrıntılı bir şekilde göreceksiniz. Zaten anakartın üzerinde de tüm detayları yazıyor. Son olarak voltaja gelecek olursak, daha önce de paylaşmış olduğum videoda voltaj girişleri aynıdır. 9 ile 18 volt arasında çalışmaktadır. 9 volt verdiğimiz zaman biraz daha dengesiz çalışabiliyor. En ideali 12 ile 16 volt arası verirseniz daha sağlıklı ve daha kararlı çalışacaktır. Ve bu arada yapmanız gereken önemli birkaç detay var. Devre elemanlarının sağlam olduğuna dikkat edin. Yönlerine dikkat edin. Lehim yaparken de kısa devre yapmamaya özen gösterirseniz devre gayet güzel bir şekilde çalışacaktır. Lafı çok uzattık. Hemen yapım videosuna geçelim. İyi seyirler.
Evet arkadaşlar, devremizi bitirdik. Şimdi test videosunu çekeceğiz. Daha önce bir başlık sarmıştım. Bu başlık yapım videosunu kanalda paylaşmıştım. Açıklamalara da gene linkini bırakacağım. Yapmak isteyen yine oradan yapabilir. Devreye 12 volt enerji vereceğiz. Lion pil kullandım. Siz de Lion pil kullanabilirsiniz. Elinizde Lion pil yoksa 12 voltluk akü de kullanabilirsiniz. 12 volt 7 amperlik akü kullanabilirsiniz. Aynı zamanda bu şekilde 4 pil de kullanabilirsiniz. Gene sıkıntı olmaz. Devreyi gayet destekliyor. Ve son olarak devreye bu şekilde güzel bir kutu yaparsanız, kutunun yapım videosunu da ben paylaşmıştım. Bunu da bu şekilde yapmak isterseniz gayet güzel bir kutu olabilir. Evet, standımızı kurduk. Şimdi bir kuruş denemek istiyorum. Gördüğünüz gibi bir kuruşu 7 santimden görüyor. 50 kuruş. 50 kuruşu 10 santimden görüyor. 1 TL'yi denemek istiyorum. 1 TL'yi de 15, 22-23 santimden görüyor. Biraz daha hassas ayarını güçlendirdim. 23 santim. İki tane gümüş yüzük var elimde.
Şöyle gümüş yüzükleri de 25 santimden görüyor. Şöyle bir pense var elimde. Penseyi 30 santimden görüyor. Şöyle bir tabaka var elimde. Şu tabakayı 45 santimden görüyor. Şöyle bir 20'ye 20 saç var elimde. Şu sacı 70 santimden görüyor. Şöyle bir tüplü televizyon arkası var elimde. Bu da yaklaşık bir 60 santim çapında. Bunu da 87-88 santimden görüyor. Arkadaşlar videomuz bu kadar. Umarım beğenirsiniz. Tekrar söylüyorum, destek olmak için kanalıma abone olup videolarımı beğenirseniz sevinirim. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın.